Halınızı temizlemek için yardımınıza kim gelir? Tabii ki çözümü basit. CEYLAN Halı Yıkama, halılarınızı evinizden alır. Full otomatik makinelerde bitkisel şampuanlar kullanarak özel fırçalama tekniğiyle halınızı derinlemesine temizler. Güzelce durular ve halının dokusuna zarar vermeden sıkar. Sonra kapalı ve hijyenik ortamda halınızı askıda kurumaya bırakır. Kuruma sonrası halınızın üzerindeki kalıntıları temizler ve evinize ulaştırmak üzere paketler. Bütün bunları profesyonel ve tecrübeli ekibiyle yapar. Ayrıca yorgan, battaniye, stor perde ve koltuk yıkama hizmeti de mevcuttur. Detaylı bilgi için numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk beş dört yüz yirmi kırk dokuz elli dokuz, sıfır beş yüz kırk iki iki yüz kırk yirmi iki yirmi iki.